Herkese merhabalar. Bu kanalı açmış olduğum günden bugüne kadar size sadece inandığım ve gördüğüm gerçekleri anlattım, anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, ben reel piyasaları hem içinde yaşayan, hem okumaya çalışan, hem de bunu size aktarmaya çalışan bir arkadaşınız, bir hocanız, bir kardeşiniz, ne derseniz deyin. Ama bir gerçeğin farkına varın. Benim dediğimin dışında gelişmeler olmaz. Siz her şeyden önce üçer ay vadeli öngörülerinizde bulunacak yatırımlarınızı bu şekilde yapacaksınız. Hocam gram altın neden düşüyor? Gram altın düşmüyor kardeşim. Gram altını iki yüz yetmiş beş liradan beri anlatıyorum. En sonda <clears throat> bin yüz altmış üç liradan al verdik. Al vermiş olduğumuz rakamdan şu anda bin yedi yüz yirmi liraya ulaştı fiziki piyasalarda. Ben orasını bilmem. Ben reel hayatın içindeyim. Ben gerçek ekonominin içindeyim. Fiziki piyasalarda yukarı doğru giden bir gram altın var. Dolayısıyla biz fiziki dedik, fiziki dedik, fiziki dedik. Başka hiçbir şey demedik. Elinle tuttuğun, gözünle gördüğün ve bu herhangi bir enflasyon karşısında değer kaybeden, ister Kuveyt dinarı olsun, ister başka bir şey olsun. Bakın arkadaşlar, hep fiziki dedik. Dolarda da aynı şeyi söyledik. Üstünde seri numaraları varsa, sahtesi değil gerçeği ise sen iyi rakamları göreceksin. Ons altına gelince ben bir lafı bir kere söylerim. Size her gün video çekip aynı kelimeyi tekrarlamamın bir anlamı, kıymeti harbiyesi yok ki. Ons altın bin dokuz yüz doksan rakamındayken, ons altın bin dokuz yüz seksen rakamındayken, ons altın bin dokuz yüz altmış beş, bakın ne dedik? bin dokuz yüz doların kıyıları, bin dokuz yüz yirmi direnç, bin dokuz yüz doların da altında herhangi bir rakam yok. Çünkü Amerikan dolar endeksi diye bir gerçek var. Rakam doksan dokuzdayken bu ons altın bin dokuz yüz doların üstüne seksen beş doksan dolar koydu. Yurt dışı piyasalarda yatırım yapan kıymetli kardeşlerim, arkadaşlarım, siz dikkatli olun. Şimdi orada benim dediğimi tersini yapanlar patladı. Yurt içinde gram altın her seviyeden, her rakamdan alınır diye göğsümü gere gere söyledim. Sözümün de arkasındayım. Benim dediklerimin gerçek olma ihtimali başkalarının dediğinden daha gerçek. Neden? Çünkü bugün kapalı çarşıda bir gram fiziki e, altının alış rakamı belli. Almak istediğinde bin yedi yüz yirmi, bin yedi yüz yirmi beş çekiyorlar hocam. Dolarla yürüyecek. Yani bu dolar her halükarda otuz üç otuz altı arasında bir banda yıl sonuna kadar oturacak. Benim beklentim bu yönde. Üçer aylık vadelerle alakalı videolar çekiyorum ve videolarımın içeriği üç ay boyunca değişmiyor. Yani Sabit fikirlisin diyorsunuz. Sen işte şöylesin be. Kardeşim sabit fikirlikle ne alakası var? Sabit fikir karakterle alakalı. Ben bir hedef koyduğum zaman gelmezse en başta ben rahatsız olurum. Dolar otuz üç lira olacak dediğimde on sekiz doksan üç, on sekiz altmış altı, iki ay bekledi. Enflasyon yürüyecek, bu da yürüyecek. Şimdi enflasyon yürüyor mu? Yürüyor. Bunu Merkez Bankası Başkanı açıklıyor mu? Açıklıyor. T L dışında tüm varlıklarda durun demek istiyor. Bu herhangi bir mal olabilir, otomobil olabilir, arsa olabilir, daire olabilir, soba borusu olabilir, araba lastiği olabilir, her şey olabilir yani. Ya gıda olur ya. Haftalık olarak bir gıda bile yatırım aracı olmuş bu ülkede. T L dışında bütün varlıklarda durabilirsiniz. Hepsinin fiyatı yükselecek. Bunun içine dolar, sterlin, euro da dahil. Arkadaşlar unutmayın, bir euro şu anda otuz lira. bir dolar yirmi yedi lira. Bir ay oldu, olduğu yerde durdu. Bir önceki ve ondan önceki faiz kararlarında size sattıran hocalarınıza gelin. Şimdi onlar kendileri diyorlar otuz üç gelir mi acaba diye. Bu enflasyon da gelir hocam. Öngörülerinizi tutarlı ve kaliteli yaparsanız, gidişatı öngörürseniz olur. Ben demiyorum. Senin Merkez Bankası Başkanı enflasyon yükselecek diyor. Enflasyonun yükselirse Amerika'daki enflasyondan daha yüksek bir seviyeye geleceği aşikar. elli sekiz altmış bölgesi. Ben ne bekliyorum? Minimumda seksen. Piyasa ne bekliyor? yetmiş yetmiş iki bandından yetmiş beşlere çıktılar. Yani benim dediklerim gerçekleşiyor. Şu anda ekranda dolar yirmi yedi lira mı hocam? Bunu otuz üç olarak göreceksin yıl sonuna kadar. <laughs> Bu kadar basit. Dolar otuz üç lira olduğunda, otuz liranın üstüne attığında, ons altın da bin dokuz yüz doların altında kalıcı bir rakam yok. Üstüne basa basa söylüyorum. Şu anda Çin, Amerikan, Asya Pasifik savaşları had safhada. Bu B R I C S'ti, şuydu, buydu, farklı farklı toplantılar var. Amerika'nın neyi var? Askeri gücü, bir de neyi var? Doları var. Bu endeksi doksanlara çekmezler. Euro dolar paritesi bir yirmi altı, bir otuz olacak. Euro kopacak, dolar düşecek diyen hocalarınıza yazın. Sizi bu kardeşiniz bir sıfır altı, bir sıfır dokuzdan dar bölge, dar bölge. Bakın bir sıfır dokuza geri geldi. bir on birde gene benim dediğim oldu. Şimdi ne diyeceksin? Senin doların olduğu yerde dursun. Doları suni baskılıyorlar. Enflasyonun yürüyor. Senin enflasyonun Amerika'dakinin çok üstünde ve daha yükseği olacağını Merkez Bankası Başkanı söylüyor. Ben söylemiyorum. O zaman enflasyonun yürüyorsa T L'yi itibarlandıracak gerekli yeterli faizi vermiyorlarsa, ilk toplantıda otuz faiz vermeyecekler. Dolarınızı satarsanız yanarsınız dedik. Kanalın yarısı bizim dediğimizin tersini yaptı. O dedi hoca iktisatçı, sen tarihçisin, ne anlarsın dedi. Ya tarih tekerrürden ibarettir. Sistem değişmedi. Kur satışlarıyla dolara müdahale var. İçeride artan çok ciddi bir enflasyon var. Milletin alım gücünü daha fazla düşürmek için her şeyin her gün fiyatının arttığı, motorinin, benzinin günlük bir lira iki lira arttığı bir ortamda kırk lira olacak dedi. Bize kimse inanmadı. Al sana motorin kırk lira. Buna da zam gelecek. Brent petrol yüz dolara gidecek. Kısaca enflasyon sarmalında her şeyin fiyatı artacak.
Dolarda da deval ikişer aylık, üçer aylık vadelerde olacak. Biz ne dedik? Şu anda ne oldu? Merkez Bankası yirmi dört Ağustos'ta ne yapacak? Politika faizini ben ne dedim? yirmi beşe çıkartacaklar. Bu benim beklentim. Piyasa ne bekliyordu? on yedi buçuktan yirmiye mi çıkar, on dokuzda mı kalır? Bakın yirmi beş faiz bekliyorum. Kesin olacak diye bir şey yok. Dolar da yukarı gidecek. Dolar ben dedim diye gitmeyecek. Enflasyonunuz çok yüksek. O sebepten dolayı gidecek kıymetli kardeşlerim. Niye günlük video atmıyorsun? Ya ben bu işi profesyonel yapmıyorum ki. Benim mesleğim de zaten bu konuların çok dışında, reel ekonominin içinde gördüğüm gerçekleri anlatıyorum. Ee, ayda bir gün sen kralsın, yirmi dokuz, yirmi dokuz gün borsa uçuyor diyorsun. Senin borsan niye uçuyor? Enflasyonun çok yüksek ve enflasyonun yükselecek diye uçuyor. Şimdi senin borsanda birikmiş paralar, küçük mevduat sahiplerinin borsada olduğu bir ortamda yabancı fon yöneticilerinin yapacağı hareketlere göre de çok dikkatli olmalısın. Ani bir çıkış senin kağıdının taban taban gitmesine neden olur. Ve şu anda borsada dikkat ederseniz dört gündür bir oynaklık var. Yön aşağı, farklı yönden bir destek var. Yön aşağı, farklı yönden bir destek var. Ve borsada eşyanın tabiatı gereği sonsuza kadar her gün füze şeklinde gitmez. Bunun bir e, yapı taşı var. Bu yapı taşına göre baktığında da sonsuza kadar gitmeyeceğine göre bir çöküş olacak. Borsaya da şimdi o çöküş geldikten sonra girilir belli kağıtları. Ama kardeşim şu adam diyor ki her gün taban gidiyorum, sen bu işi bilmiyorsun. Kardeşim bir de her gün taban taban yersin, çıkamazsın, dediğim yere gelirsin. Dolayısıyla her şeyin fiyatının yükseldiği ortamlarda, enflasyonist süreçlerde senin uluslararası arenada geçerli olan en büyük para birimi Amerikan doları ise, Amerika'nın BRICS ülkeleriyle altın savaşı varsa Amerika Merkez Bankası faiz de arttıracak, dolar endeksini de güçlendirecek, gerekirse kendi ülkesindeki endekste hisseler aşağı gidecek. Euro bölgesinde hisseler şelale, Amerikan tarafında şelale. Biz ne dedik? İçeride ne oluyor? Tarih tekerrürden ibaret. Daha önce çok yaşadınız. Bana göre gene yaşayacaksınız. Hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildi. Ben kurda devaller bekliyorum. Politika faizini de dediğim gibi on yedi buçuktan yirmi beşe çıkartmalarını bekliyorum. Beni e, şaşırtmaz. Ben olsam ne yaparım? Ben beklerim hocam. Hiçbir şekilde dolardan çıkmam. Doların bu enflasyonda alacağı çok. Ha onu da geç. Benim dediklerimi de boş verin. İhracatçılar otuz üçü bile beğenmiyor. Biz otuz üç demişiz. Çok mu? Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, benim videolarımı beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.